Kış ayları geliyor. Lastik değiştireceğiz.
Evet.
İki lastik alabiliriz.
Tamam.
Bu iki lastiği öne mi takmalıyız, arkaya mı takmalıyız?
Arkadan çekişli veya önden çekişli hiç fark etmez. Bütün iyi lastiklerin hepsi arkaya takılması gerekiyor.
Ama bizim bildiğimiz hep çekiş tekerine takmaktır.
Yok. O zaman burada ben göstereyim size. Şimdi araba böyle düz giderken herhangi problem yok. Direksiyon benim elimde. Direksiyon benim elimde. Arkadaki direksiyon kimsenin elinde değil. Böyle virajı dönerken bak bak arkayı kim idare ediyor? Lastik idare ediyor. Arkayı lastik idare ediyor.
Arkayı kontrol etmediğimiz için
Evet, kontrol edemediği, sürücü arkayı kontrol edemediği için tabii aynen öyle.
daha iyi tutunma sağlayan lastiğin arkaya takılması gerekiyor.
Daha iyi tutunan lastiğin arkaya takılması gerekiyor.
Arkadan çekişli veya önden çekişli fark etmiyor değil mi?
Hiç fark etmez, hiç fark etmez. Arkanın direksiyonu lastik. Lastiklerin iyi olsaydı nasıl olurdu? Bu şekilde giderken, arka lastikler iyi olduğundan dolayı burayı emniyetli bir şekilde dönerdin.
Ama önden kayma olmaz mı bu sefer de?
Ön direksiyon, tam ön lastiklerin de iyi olması gerekiyor. Kötü olsun demiyorum ben.
Tamam diyelim.
Fakat sürücü ön direksiyona hakim. Direksiyona hakim olduğu için böyle, direksiyona hakim olduğu için bu şekilde sağ ve sol yapabiliyor. Arka, gördüğünüz gibi arkada hiçbir direksiyon yok. Arkadaki direksiyon lastiklerin iyi olması. Lastiklerin iyi ise virajı sağlam, güzel bir şekilde dönersin. Arka lastiklerin iyi olmazsa biraz önce anlattığım gibi böyle giderken, şu şekilde giderken ne olur? Araba şu şekilde savurma yapar. Yoldan çıkar araba.
Tamam.
Bu da kazaya sebep verir.